Selam, ben Sıla. Bugün iki dakikalık mini zihin molamızda şu sorunun peşindeyiz. Yapay zeka seni gerçekten anlayabilir mi? Şimdi şöyle düşün. Sabah gözünü zar zor açmışsın. Kahveni eline almışsın ama hala uyanamamışsın. Ve birden Siri diyor ki, "Günaydın, bugün hava güneşli, on altı derece." Canım Siri, benim için hala gece üç. Ama sağ ol, iyi niyetlisin. Peki Siri seni gerçekten anlıyor mu? Hayır. Yapay zeka duyguları hissetmez. Sadece ses tonunu, kelimeleri ve duraksamaları yorumlar. Bu kişi uykulu olabilir der ama ay canım uykulu sesin ne tatlı demez. Yapay zeka kahve içemez, uyku nedir bilmez. Sabah sabah hiç of bugün de işe gitmesem mi demiyor. Sen daha uyanmadan kolunda titreyen saatin nabzının yüksek ya da düşük olduğunu söylüyor. Yani sen daha uyanmadan yapay zeka seni analiz etmeye başlıyor. Hissedemiyor ama tahmin ediyor. Ama bir eksik var. Empati yok. Yapay zeka duyguları hissetmez. Çünkü onun bir bilinci yok. Sadece dev bir veri havuzu var. Sen bugün çok kötü geçti dediğinde o bunu anlamaz. Sadece daha önce bu cümleyi kullanan binlerce insandan ne çıkmış ona bakar. Yani sana kötü hissettiğini algıladım diyebilir. Ama canın çok sıkılmış belli, gel bir sarılalım mı diyemez. Ama bak şöyle bir güzelliği var. Yapay zeka seni asla yargılamıyor. Kahveni döksen bile dikkat etsene demiyor. Sabah sabah trip atsan gene mi bu demiyor. Bazen insanlar seni yargılarken yapay zeka sadece sakince cevap verir. O yüzden bazen daha anlayışlı gibi gelir. Ama dikkat, bu bir empati değil, bu bir işlem. İşte bu kadar. Bugünlük beynimize bu kadar veri yeter. Bir sonraki molada görüşene dek. Bye bye.